Şimdi damadımız İsmet'le ilk nerede karşılaştın Cemile?
Karşılaşmaz olaydım diyormuşum. <laughs> Yok, bu işin esprisiydi aslanım. Şöyle ben buraya e, Elmadağ'dan kuzenimin oğlunun sünnet düğünü vardı.
Hı. Ha.
Oraya geldim. Bir çay bahçesiydi burada.
Yaş on altı on yedi.
Aynen böyle tam deli dolu çağlar falan. Ondan sonra ben oynarken falan ben onu hiç fark etmedim.
Hı.
Arka masalarda oturuyormuş.
Evet.
Annesiyle yan yana işte anne şu anne falan yaparken.
Ya babası da yapıyor.
Yapıyormuş.
Çok yakışıyor.
Sonra e, kuzenime gidiyorlar. Kuzenimin de yengesi kayınvalidem bu arada.
Hı hı.
E, diyor ki işte Hatice'cim bu kız kim? O da diyor teyzemin kızı yenge. Ondan sonra hani bir tanıştırsak nasıl olur falan.
Ay.
Yenge diyor okuyor hani olmaz. O da tepkisini koyuyor. Sonra o olmaz deyince eşim beni sosyal medyadan buluyor. Tabii kuzenimle ekliyiz falan ya hemen.
Sosyal
Pes etmiyor.
Sürekli her gün mesajlar,
medya var ya.
İyi ki var.
her gün.
Hey gidi hey sosyal
<laughs>
Aynen.
medya.
Her gün mesajlar. Birkaç gün sonrasında görüyorum tabii ben bunları. Evde de internet yok. Sürekli konuşamıyoruz. Sonra bir gün dikkatimi çekti.
Hı hı.
Dedim ki bu kim? Okudum mesajlarını, işte ben Hatice yengemin akrabasıyım da işte gördüm de vesaire falan derken Hatice ablama soruyorum, ay kuzenime. Diyorum ki nasıl biri? Ya Cemile ben çok seviyorum ailesini deyince ben de sazan gibi atlıyorum.
Hmm. İyi bir aile diyor. Estağfurullah. Nasıl atladın yani?
Yani şöyle dedim.
Merhaba diye cevap verdin.
Önce cevap verdim aslanım.
Hı.
İyi tamam dedim, hani bir konuşalım, tanışalım. Ondan sonra dedi ki yani benim niyetim direkt ciddi.
Oo.
Ondan sonra hani bunu uzatmanın bir anlamı da yok. Evet okulum var, beklerim.
Güzel.
Tamam. Ama sonra işte araya aileler vesaire girince hani beklemenin de bir anlamı olmadığını düşündüm. Şöyle, bizim Elmadağ'ımız çok dedikoducu. Hemen her şeye bir şey takıyorlar sağ olsunlar.
Hı, küçük bir yer.
O yüzden dedim ki hiç lafa söze gerek yok. Okula gidiyorsun Cemile'cim.
Ah.
Yarın bir gün bir şey takarlar. Nişanlının kulağına gider. Ters anlaşılır.
Canım benim.
Yapma. Okulu bıraktım işte sonrasında. Hemen yirmi beş günün içerisinde oldu.
Hı hı. yirmi beş gün içerisinde geldiler istemeye.
Hiç flört Çok hızlı. yirmi beş gün içerisinde evet aslanım.
Süper. Bu fotoğraf istemeye geldikleri gün mü?
İstemeden bir görüntü.
Ay ne kadar
Tabii bak şimdi on yedi yaşında çok küçüksünüz.
Çok farklı.
Evet.
Bunu şu anda asla tasvip etmiyoruz.
Evet. Evet.
Ama programımızın başında Cemile'nin hayat hikayesini dinledik. Bazı nedenler Cemile'yi bir an önce yuva kurmaya itmiş.
Evet.
Ee, kendi yuvasını kurup kendi düzenini kurmak istemiş. Onu da aslında bir manada anlamaya çalışıyoruz. Allah'tan şansına iyi bir insana denk gelmişsin.
Evet evet aslanım aynen.
Ve sonradan Cemile'nin e, tahsiline, okuluna devam etmesine yardımcı olmuş.
Yardımcı ol.
Kesinlikle sonuna kadar destekti.
Okulundan mezun olmuş. Bunun için bir kere daha kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet.
Seni istemeye geldikleri gün
Aynen aslanım ya. Çok bir de apar topar oldu aslanım. Şöyle kararlaş.
nasıl zayıf.
Evet.
Evet, kızını gördüm resmen biliyor musun? Çok benziyor kızın sana
Evet evet.
Biz kararlaştırdık günü.
yüzü.
Sonra o gün onların köyde bir cenazesi çıktı.
Evet.
Cenazeye gidiyorlar.
Aa.
Ben böyle tamamen ev hali falan. Bir telefon geliyor. Ya biz cenazeden erken çıktık, ne yapalım, gelelim mi?
Ya e, buyurun gelin, hani gelelim gelelim mi diyen insana ne denir?
Tabii.
Tabii buyurun gelin, hemen apar topar saç düzleştir, yalandan ne giyeceğimi bilmiyorum
Buyurun.
Direkt çiçek çikolatayla mı geldiler?
falan. Evet direkt, çünkü zaten aileler bildiği için isteme odaklı gelindi.
Yarın geleymişler.
<laughs>
Şey, şimdi sürekli köye git gel olacak cenaze esnası.
Doğru.
He.
Hani bugün erken çıktık gelelim mi deyince buyurun gelin dedik artık.
Sonraki aşama ne oldu Cemile?
Sonraki aşama şöyle aslanım, biz hemen bir hafta sonrasında ablam ameliyat olacaktı.
Hı hı.
Ablam da ameliyat olmadan önce dedik ki hani biz bu şeye girmeden strese biz yüzükleri takalım, rahatlayalım.
Hı. Ve burada yüzük takıldı.
Yüzük takılıyor, evde oldu hepsi.
Hı hı.
Nişan falan olmadı aslanım.
Evet.
Eşimin kardeşi bu da.
<laughs> Para mı taktılar orada?
Aynen, hani para, altın hep orada öyle takıldı.
Hı hı.
Genelde böyle kendimizin çektiği
Cemile ya.
Cemile de çok farklı.
telef resimler.
Evet, çok farklı.
Evet aslanım ya, gerçekten çok küçük.
Cemile sarı saç çok yakışmış sana bu arada.
Evet.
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 Teşekkür ederim.
Saçlar.
Yüzünün rengi açılmış.
Burada da aslanım şöyle dilek balonları uçuruyoruz.
Dilek balonları mı bunlar?
Eşim bana evlenme teklifi etmedi.
Hmm.
yirmi beş gün içerisindeydi. Kendisi planlamış.
Evet.
Ondan sonra dilek balonu, havai fişekler, volkanlar vesaire almış. Beni böyle bir yere götürüp hani orada evlenme teklif edecekmiş.
Hı hı.
Ve dileğim sen ol diye bir dilek balonu almış bana.
Ay güzelim.
Ya ne güzel.
Ee, tabii ben bu süreç içerisinde dışarı çıkamıyordum. Hani babam göndermiyordu dışarı falan.
Nişanlıyken mi?
Yok, sevgili konuşuyoruz daha yirmi beş günlük süreç bu. Sonra artık eşim de boşa gitmesin diye sözümüze getirmişti bunları. Sonra biz dilek, evet sözde uçurduk.
Sözde uçurdunuz.
Hem boşa gitmesin dedi.
Güzel olmuş.
Uçtu mu?
Uçtu, biraz şeyler yaşadık ama aynen.
Zor oldu ama uçurdun diyorsun. Hı.
Sonrasında bir on aylık bir süreç geçirdik aslanım. on ay bir nişanlı kaldık.
Ne oldu on ayda?
on ayda işte tabii tartışmalar oldu. İster istemez mesafeler uzak, buluşamıyorsun. Onun işleri var, ben ev hayatı falan.
Niye tartışmalar oldu? Kıskançlık mı?
Ya kıskançlık değil, buluşamıyorsun, gezemiyorsun falan. O nişanlılık dönemi, tanışma
Beni niye
Gerginlik.
dönemi. Sürekli gel, gel, gel.
gezdirmiyorsun diyorsundur sen.
O da tabii gelemiyor falan. İstemiyorum, al yüzüğünü. Bitti, hadi al yüzüğünü.
Bak bak bak.
Hiç pes etmedi.
Vay canına.
Maşallah.
Gerçekten hiç pes etmedi. Hala öyle. Mesela bazen diyorum ki kapı orada hayatım.
Sen de etmemişsin.
Hayır diyor. Hiç pes etmiyor hiçbir şey.
Hmm.
Ben de pes etmedim.
Kapı orada hayatım mı diyorsun?
Hani mesela böyle tartışırız ya.
Sonunda hayatım mı diyorsun?
Hani o tatlandırması.
<laughs>
Güzel yakaladın.
Aynen. Ondan sonra öyle oldu. Öyle bir süreç geçirdik. Sonra kına gecemiz oldu.
Hayatım deyince gidemiyor tabii. Kapı orada desen o arkada.
Yani. Evet.
Hayatım deyince ne oluyor?
Aynen.
Cilveli cilveli.
Cilveli cilveli gidemiyor tabii.
İstemem, yan cebime koy.
Hani
Cemile ben.
Ha.
kapı orada git diyorum ama hayatım gitme de demek istiyorum yani.
Ee, güzel. <laughs> Peki.
Öyle bir sürecimiz geçti aslında.